1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sanki uzaya uydu çıkarıyoruz. Ama unutmayın, kediler fark ederseniz uzaya çıkarken geri sayıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Ya, aradaki farkın anlamı çok. Bravo kediler. Neden acaba? İleri sayıyor da geri sayıyor. Değil mi kediler? Enteresan değil mi? Bravo. Çünkü o an düğmeye basmazsa herhalde uçamaz gibi. Füzeler. Ama unutma, dünya düz. Kapalı sistem. Ayın ya da Mars'ın çekim görüntüleri hepsi illüstrasyon. Dünyanın görüntüsü de öyle. Uzaya çıkılmaz. Allah izin vermiyor. Hele kafirlere hiç izin vermiyor. Evren kapalı kedi, anladın mı? Öyle ayetlerde dediği gibi aynen öyle. Bravo kedi, anladın mı? Zaten panoramik diye bir şey yok öyle. Gördüğümüz gibi düz. Astroloji ayrı, öbür NASA'nın dedikleri ayrı, anladın mı? Ay'a çıkılmadı. Mars'a da çıkılamaz. Öyle kandırıp kandırıp kendi hegemonyasını devam ettirmek istiyorlar. Kuzey Kutbu, Güney Kutbu da ayrı değil. Antarktika dünyanın çevresini kaplıyor. Dünya düz olduğu için, anladın mı? Düz derken de kapalı sistem. Anladın mı? Öyle diyeceksin. Öyle dalga geçenlere de öyle anlatacaksın, oldu mu? Kapalı sistem böyle. Kıyamette açılacak.
Fanus gibi. Anladın mı? Yılbaşı Amerikan süsleri gibi. Hani yılbaşı süsleri vardı ya böyle cam kavusta kapanı. Öyle düşün. Gökyüzü var ama kapalı. Yeraltı var ama sabit. Ben benden daha düzgün dünya düz olayını anlatabilen varsa bravo. Bak kedi videosu izlerken bir oturuşta anlattım kedi bak. Bravo bize.